Atlar start hakem emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Pınarcan Arabım rakiplerine oranla 2,5 boy sonra koşuya başlıyorlar. 2 numaralı Sarar çok iyi bir start alarak 1,5 boy fark temin ediyor. Timurhan, Sergen ve Banaz'da üçlüsü öndeki 2 numaralı Sarar'ı kovalıyorlar ve 1400 startı geçiliyor. Sarar 1,5 boy farklı liderliğini koruyor. Timurhan ve Banaz Bey ikilisinin önünde Sarar'la Sergen, bunların dışına Yavuzhan geliyor ve 1200 startına doğru gidiyoruz. Sarar bir boyluk liderliğini koruyor. Dış kulvardan Timurhan atak yapmaya çalışıyor. Bunun için de Banaz Bey, bunların sarlarına Yavuzhan geliyor ve 1000 startına doğru gidiyoruz. İç kulvarda Sarar, şimdi dışından Timurhan atak yapıyor, geliyor. 1000 startı geçilirken koşunun liderliğini Sarar'dan almaya çalışıyor. Bunların sarlarına Yavuzhan geliyor ve son 800'e doğru gidiyoruz. Şimdi Timurhan bir boy fark temin ediyor. Bunun dışına Yavuzhan dolanıyor ve son 800 geçiliyor. İç kulvarda Timurhan bir boyun farklı liderliğini koruyor. Dışına Yavuzhan dolanıyor ve iki at tek at gibi oluyorlar. İki boy kadar geride Sergen üçüncülüğe sarkıyor ve son 600'e doğru gelirken Yavuzhan şimdi koşunun liderliğini almaya çalışıyor. Bunu başarıyor. Timurhan da bu mücadeleyi bırakmıyor ve son 400 metreye doğru geliyoruz sayın yarışseverler. Orta kulvardan Yavuzhan'ın liderliği sürüyor. Dış kulvardan Sergen, içinden Timurhan atak yapmaya çalışıyor. Son 400 geçiliyor. Yavuzhan liderliğini koruyor. Dış kulvardan Sergen atak yapıyor. Son 300'e doğru geliyoruz. Yavuzhan liderliğini koruyor. Dış kulvardan Sergen, içinden Timurhan atak yapıyor. Son 200'e doğru geliyoruz. İç kulvardan Yavuzhan'ın liderliği sürüyor. Dış kulvardan Sergen, içinden Timurhan atak yapıyor. Aspak'tan Yavuzhan koşunun lideri. Dış kulvarda Sergen. Bunun dışından Bihter atak yapıyorlar. İç kulvardan Yavuzhan'ın liderliği sürüyor. Fark bir boy. Dış kulvarda Bihter ve Sergen arasında ikincilik mücadelesi var ve koşuyu 6 numaralı Yavuzhan kazanıyor. İkinci ve üçüncü kararı Bihter ve Sergen arasında varış hakemlerin kararına kalıyor.